Merhaba, hoş geldiniz. Çok şıksınız öncelikle.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Nasıl keyifler nasıl efendim?
İyi, nasıl olsun? İşte tatildeyiz. Başlayacağız tekrar pazar günü. İlk oyunumuz var. <laughs> Ne söylemek istersin?
2019 sizin için nasıl geçti efendim öncelikle?
Güzel. Keyifliydi.
Elverişli.
Ben Alaçatı'daydım. Yani güzel geçti. Çoğunlukla yazımız orada geçti. Kışımız Alice'le geçti ama çok keyifliydi. Çok şükürler olsun. Sağlıklı, sevdiklerimizle güzel bir yıl geçirdik yani.
Evet, İzmir'de olduğunuz haberini aldık. Hem videolar hem de arabayı bırakmışsınız havalimanında.
Evet ya.
<laughs>
Ben orada magazine rastladım ama bayağı bir şaşırdım yani.
Biz her yerdeyiz.
Farkındayım, farkındayım.
Elbette ki.
Dördü bittiye kapatalım.
<laughs> Sizin nasıl geçti 2019?
Arkadaş yeni mi?
Evet.
Hayırlı olsun.
Ne kadar tatlı.
Evet, yeni.
<laughs> Hayırlı olsun.
Abimizin, üstadımızın oğlu oluyor kendisi.
Kolay gelsin. Öyle mi?
Şimdiden yetişiyor sahnede.
Gerçekten mi?
Aa, çok memnun oldum.
<laughs>
Benziyorsunuz da.
Şimdiden başladı
Allah
Yetişiyor.
ha. Eyvah, yetiştiriyorsun.
bağışlasın.
Benim vadim doldu, bırakıyorum artık.
Yakın zamanlarda korktuğumuz sen olacaksın.
30, 35 sene ben doldursam ben de bırakırım abi. <laughs> 35 sene yani. Peki 2019 sizin için nasıl geçti diyorduk.
Güzeldi vallahi. İstediğim şeyleri gerçekleştirebildiğim çok çok keyifli bir yıldı. 2020'nin daha iyi olacağına inanıyorum. Ben çift rakamları seviyorum. Bakalım.
Süper. Peki O Ses Türkiye'de de güzel bir performans. Bir tane değil, birkaç tane performans sergilediniz.
Çok teşekkür ederim. Öyle oldu, evet.
Bayağı sesiniz. Bunu hiç böyle ilerletip gerçekten böyle bir albüm değil de böyle single gibi böyle bir şey artık oturdu mu kafanızda?
Çok sordunuz ama yok ya, böyle bir profesyonellik düşünmüyorum. Oyunculuğu seviyorum. Bilmem yani, belki ilerleyen yaşlarımda ama şimdi hiç böyle bir planım yok. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Beraber
<laughs>
Peki
fotoğraf alabilir miyiz?
Görüşürüz. Hadi bir fotoğraf alalım, geçelim içeri.
2020'den aşk mı dilediniz, para mı dilediniz?
Tüm güzel şeyleri, sağlık, huzur, mutluluk.
Sağlık diledik en çok. Sonra gerisi gelir.
Aynen.
Sorunun içinde iki kelime vardı ama iki kelime <laughs> direkt attınız.
Biz üçüncüyü ekledik. Joker hakkımızı kullandık.
Tamam mı?
Nasıl çekmek istersin fotoğrafı?
Ha.
Ya içeri çok ayıp oldu. Saat geç.
Evet, hadi geçelim.
Bizim için geç kaldık.
<laughs> Hadi ben geçeyim.
Gördüğünüzde yine yazarsınız.